Arkadaşlar selamlar. Rap'ten anlamıyorum diye anneme getirdim.
Merhaba.
Urbn hakkında eleştiri yapmamıştım. Beni davet ettiler. Ben de gittim içeriğimi yaptım arkadaşlar. Hiçbir para almadım. Benim oradan alacağım tek artı gidip içerik çıkartmamdı ve gittim içeriğimi yaptım. Reaksiyon çekmek yerine gittim onlarla video yaptım. Şahsen bu içerik bana daha yaratıcı ve iyi geldi. Yani daha büyük bir olay değil mi arkadaşlar? Gidiyorum size olayları aktarıyorum. Reaksiyonla yani bir noktaya kadar beni çok sarmamaya başlıyor. Ben biraz daha büyük oynamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Panter videosuna bir eleştiri yapmak istiyorum. Yeter artık falan. Abartıyorum. Ne yeter artık, dur ya.
Bütün şehir hızlıca yerini alsın.
Şimdi tek tek yorumlayacağım, iyi kötü. Yani haberiniz olsun.
Urban.
Like gelir mi bu arada ya? Ben isteyince atmıyorlar.
E, gelir canım, niçin gelmez?
Eyvallah.
Söner kıçını seninki dudağımda backwoods.
Bırakıyor reggaetonum seni kanter. Bırakıyor reggaetonum seni kanter. Urbn ekip sağlam panter. Oynamaz bizle istemeyiz silahlarda.
Şimdi nakarat bu. Ne düşünüyorsun?
Güzel, çok güzel söylüyor. Sadece bir şey sanki yerinde değil.
Abi Urbn diye bir şey kuruyoruz. Seni ortaya alıyoruz. Seni evinden...
Yok, bir dakika. Sanki elbiseler biraz yakışmadı.
Oha, açık diye yargılıyor musun?
Tarzı.
Oha!
Yok, onun için değil.
İnsanları giydiklerine göre yargılama.
Yok, çok güzel söylüyor ama biraz bu tarz e, elbise pek yakışmadı.
Net değil. Ya bence Kimera'da potansiyel var arkadaşlar. Yırtıcı tarzında bir ses tonu var. Açıkçası tam endüstri için yaratılmış diyebilirim. Rap'te arkadaşlar sadece müzik yapmayın. Yaptığınız müzik kadar görüntünüz de önemli. Kendinizi satmak zorundasınız. Instagram profilinizi influencer gibi kullanmak zorundasınız. Yani şarkı çıkardığınızda arkadaşınıza kanka paylaşır mısın demeyin arkadaşlar. Bu hatayı yapmayın. Düzenli içerikler çekin. Reels, TikTok'unuza atın. Şarkınızla alakalı yaratıcı içerikler yaparsanız abi olayı daha başka boyuta getirebilirsiniz. Kötü yorum daha çok insana ulaşmanızı sağlar arkadaşlar. Çakal, Uzi, Alizade ilk piyasaya çıktığı zamanlar bayağı laf yediler. Halen laf yiyorlar. Bu çok normal. Her rapçiyi seven sevmeyen var. Sizi seven bir insan beğenip geçer. Ama sevmeyen dalga geçmek adına bile arkadaşına göndermesi daha çok insana ulaşmasına sebep olur ve sallıyorum ben birine yorum attım videosunu arkadaşlar. Bu içeriğe yorum attığım için o profille alakalı videolar daha çok önüme çıkacak algoritmik olarak. Yani kötü yorum etkileşim demek, böyle bir olay var. Neyse çok psikolojik şeylere girmeyeyim.
Buyurun.
Taktiklere vermeyelim rapçiler.
Bir an hücumdale. Düşer kafam düşer karambole. Para akar gider trambole. Yedim ama valla helal coin. Düşmanlarının amına koyun.
Bırakıyor reggaetonum
Şimdi okey bence hani
Sadece çok küfür var yani. Onu hiç sevmiyorum. Küfür çok var. Yani Türkiye'de rap demesinler, küfür desinler.
o zaman bir Urbn yapalım sana.
Evet,
Urbn diye bir şey kuruyoruz. Evinden alıyoruz seni. Saçını biz karşılıyoruz.
evet, evet, evet.
Evinden aldırıyoruz. Urbn abi. Urbn.
Olur olur.
Şimdi Kimera'nın şu an Kimera harbiden çok iyi nakarat yapmış. Bedo'nun verse hani yani bilmiyorum hem iyi hem kötü, çok ortada kaldım. Hani mid orta bence.
İyi, o da çok iyi söylüyor. Kötü değil.
Tamam hani röportaj yapacaksınız. Yapma gözünü seveyim ya.
Yok, yok. Yani çok güzel, başarılı olmuş bu video. Ben çok beğendim. Herkes kendi görevi çok güzel yapıyor.
Okey yani şu an din...
Bayıldım ben. Çok güzel.
Tamam tamam.
panter.
Çok güzel.
Oynamaz bizle istemeyiz silahlardır.
Papi aynı dijital babi. Cash rule senin
Dur anne, ne yalamaya başladın? Bir sakin ol ya.
Mafya babası geldi, mafya babası geldi.
Bir parmaktan bir parmağa oynatılan hip hopçı seni. Tamam ya, röportaj yapacaksınız ya.
Vallahi renk kat, renk kattı yani.
Tamam, Uzi konserin iptal. Uzi ile röportaj yapamazsın sen.
Aman ben zaten istemiyorum onların röportajları ne de onların konserleri istiyorum.
Oha.
Ben Avrupa'dan gelen
Ya ben istiyorum, niye sonsuza dek iptal ettin Uzi röportajımı?
ben Avrupa'dan gelen rapçilerin şey, konserleri istiyorum.
Urbn.
Ben pek o kadar meraklı değilim. Yani Türk rapçılar küfürden başka bir şey yok. Küfür sadece.
Urbn kuralım.
Kuralım, kuralım.
Tamam.
M C'liğim Panjabi. Kimi Vonda girl, ritmi rakata rakata. Tabanca hedefinde rakata ta ta ta. Papi like sanki Vatikan. Hasta manitan varsa money bar. Çünkü bensiz olamazsın. Bütün rapçilere marika, çünkü money var. Rakata rakata. Konuştun üç saatte salata salata. Moruk
Çok güzel söylüyor yani.
Ya bu kadar da yalakalık yapılmaz ya.
Ratata, ratata, tatata.
Oha ya.
Yok, de, yok.
Adam daha konser turlarına çıkmamış. Şimdiden kuliste video istiyorsun ya.
Değişik, değişik bir şarkı yani. Çok güzel yani. Çok güzel yaptılar.
Şimdi tepkiyle aramı bozayım mı? Röportajlarım iptal.
Nasıl bozacaksın ya?
Şimdi iyi izle. Objektif bir yorum yapıyorum.
Ha.
Bu yüzden çoğu rapçiyle aram kötüdür.
Beğeniyorum yani. Adam çok güzel söylüyor. Yani çok güzel.
Tamam.
Çok güzel bu klipler de çok güzel yaptılar.
Tamam. Konserde backstage mi yaparsın, sahne önünde mi video çekmek istiyorsun?
Emek. Ben konserde ben de orada şarkı söylemek istiyorum yani.
Ya belli oldu yani bu hal ve hareketlerinden. Şimdi verse'le alakalı açıkçası Kimera okey yükseltti. Be Tamam anne, onu da yapacağım röportaj.
Kimera güzel.
Ya Tepki'nin verse'ünü ben çok beğenmedim ya. Ya bilmiyorum yani, Kimera yüksek başladı arkadaşlar. Bedo da okey ama Tepki biraz sanki şarkının havasını biraz indirdi gibi ya. Hani bir de çok tekrar var.
Aa,
Ratata, matata, salata.
çok güzel işte ratata salata. İyi ki küfür.
Salata güzel, evet, Sezar salata severim.
Ee, iyi ki, iyi ki işte küfür etmiyordu. Salata ratata diyor. Daha güzel yani. Ben beğeniyorum Tepkin. Bir tane de Uzi için yaptı o şey şarkı. <laughs> O çok bayıldım.
Oha.
Çok güzel yaptı.
Çüş.
Çok güzel yani.
Öbür dünyada Uzi'yi denersin o zaman bir röportaj.
Tabii denerim. Allah Allah. Evet şimdi de isterim yaparım. Niçin o dünyada yapacağım? Şimdi de isterim yaparım.
Tamam tamam. Daha iyi verse'leri olabilir ama ben bu şarkıda çok uzun da geldi verse'ü. Yani ne bileyim, sarmadı çok fazla ya. Tamam tamam tamam.
Aa, demek ki sen rapten anlamıyorsun bir şey.
Oo. Rap'ten anlamıyor muyum?
Müzik, müzikten anlamıyorsun.
Rap'ten anladığımı kanıt, kanıtlayayım mı? Old school'u seviyorum. Ceza Sagopa adamdır. New school'ların Allah belasını versin. Yok, Türk dinleyicilerin anlayışı bu. Old school'cuları översen rap'ten anlıyorsun.
Ay aman. <laughs> Neyse devam edelim.
Ö- Urbn kuralım mı? Tamam.
Devam edelim.
bizim çene bir ateş gibi yanıyor, ateş tarıyoruz
Bir dur anne, sakin ol ya.
Sesi çok güzel.
ta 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 ta. Urban.
Bırakıyor reggaetonum seni Panter.
Ay bu kızı da çok güzel söylüyor
Bırakıyor reggaetonum seni.
Bu kız patlar söyleyeyim.
kızcağız. Böyle e zaten ben beğeniyordum. O kontlarla bir şarkı söyledi.
Hı hı.
Orada onun giyeceğini saç maçı daha güzeldir.
Hı hı. Urbn biraz daha reggaeton Latin tarzı ya, ona bir imaj olarak ona uydurmuş olabilir.
Evet.
Tarzı her rapçinin değişebilir.
Olabilir.
Klipteki oyunculuğu da güzel. Hani söylediğinde böyle çok kasıntılı durmuyor.
Evet. Evet, evet.
Vokali de sağlam. Hani Urbn sallıyorum olmadı, başarısız oldu ama Kimera ileride harbiden bir ışık var.
Ha yok, güzel söylüyor. Kimera yetenekli. Motive de, de dedim. Hatırlıyor musun senelerce önce dedim ki ilk defa deyince dedim ki bu gençte bir geleceğe yeteneği var. Ne oldu?
Motive röportajı da mı istiyorsun?
Evet.
Zor, yapamazsın.
Ne oldu? Ne oldu? Oldu mu? Oldu. Güzel şarkılar çıkarttı mı? Çıkarttı yani.
O zaman Urbn diye bir şey kuruyoruz. Motive'yi de alıyoruz. Seni de yan yana koyuyoruz.
Olur olur. Olur. Her şey olur.
Tamam.
Bu kısım çok güzel.
Bende kafa bozuk para değil, yapıyorsan analiz ice tarafı paradis. Uzun mavi sistem metalik, nasıl denk gelince kayboluyor metalik. Normaldim ben de başta, sonra üşüttüm kafamda çatlak.
Şimdi bu Ice'daki şu olay var. Şimdi Ice tamam gerçek bir gün görenli. Hani orada doğmuş. Orada hani hakimiz. Az çok piyasanın arka plandakiler ama tipi ne, ne kadar gün göreni andırmasa da biraz böyle baby face. Tam böyle laf atılacak. Senin tipini ne yapayım? Sen kimsin? Sen tam o tarz bir tip. Yani yakışıklı mı? Yakışıklı. Şimdi e, rapte arkadaşlar imajın önemini zaten bahsetmiştik. Yani bu Ice bu konuda okey. Sound olarak da okey de bu şarkıda bu kadar kısa olması. yirmi saniye çok az. Nakarat çok fazla zaten. Başlıkta West yazıyor.
Ne alaka var? Ne alaka var kısamış?
E, Anne yirmi saniyelik verse mi olur?
O kadarmış, o kadarmış yani. E o zaman kendisi bütün başından kendi söyleseydi. O kadar demek ki onun görevi de bu kadar.
Urbn kuralım. Heh, eyvallah.
Kuralım hadi. Kurduk.
Başlıkta West Dians yazıyor ama hani yok, anladın mı? Yani yazılması ben çok saçma buldum. West girişte şey yapıyor, Dians oynuyor diye başlığa yazılması.
Aman şeyler çıkarmayın şimdi. Her şeyine bir isim koyuyorsunuz.
Oha, bu kadar da güzelleme yapılmaz be kardeşim ya.
Her, her bu videoda bir isim koyuyorsunuz. Yani insanlar hiçbir şey beğenmiyorlar.
Senin Savannah röportajın iptal, unfollow'lar gelecek, haberin olsun, tavırlar alındı. Uzi ile de bir daha yapamıyorsun zaten.
Aman çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Oha.
Anladıklarını saçacağım.
Bırakıyor reggaetonum seni panter. Ter. Seni seni panter. Bırakıyor reggaetonum seni panter.
Şimdi baştan bir yorumluyorum arkadaşlar. Öncelikle bu şarkıyla alakalı yapacağım yorum klip konusunda, yani klip harbiden ondonluk. Hani senaryosuna kadar son zamanlarda Türkçe rapte arkadaşlar maalesef daha çok para odaklı ilerlediği için klibe fazla yatırım yapılmıyor. Daha çok öylesine bir klip yapalım, oradan parayı alalım, konserlerden götürelim mentalitesiyle yaklaşıldığı için böyle kliplerin daha çok olması gerekiyor. Yani Türkçe rapte şimdi isimleri vermeyelim ama en çok kazanılan insanların bile halen amatör klip yapması hani biraz vizyon belirtisi. Bu konuda harbiden klip çok iyi. Şarkı hit olur mu? Olmaz. Ben çok hit olacağını düşünmüyorum.
Şarkılar da güzel, klip de güzel. E, bahane çıkarma.
Oha.
Çok güzel söylüyorlar. He, video da güzel, şarkı da güzel, klipleri de güzel.
Urbn'da ne yapmak istiyorsun tam? Herkes de mi röportaj?
Hiçbir şey de yapmak istemiyorum.
Tamam. Urbn'la alakalı şu zamana kadar bir iki proje yayınlandı ve bir iki projeden üzerine hani o zaman böyle olur, o zaman bu biter demek ya bana mantıksız geliyor. Çünkü her sanatçının ilk şarkısına göre yorumlayacaksak o zaman herkesi yani bundan bir bok olmaz demeliyiz. Ama bir başlangıç şu anda. Belki bir sonraki işleri, daha sonraki işleri daha iyi olabilir. Yani gidişatla alakalı daha böyle ileride detaylı bir video yapmak istiyorum. Hani şöyleydi şimdi böyle gibisinden. Bu ne kadar iz...
Ne, sen niçin rahatsız oluyorsun bu kadar? Tepki bir şey deyince.
Oha! Hater yüzleştirmesi mi bu? Lan tepki düşmanı oldum şu anda.
Aa, e,
Ne alakası var?
ne düşman oldunuz? Niçin düşman oldunuz?
Yo, ben bu adamı övebilirim, sevmeyi de bilirim. Bu çok normal. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.
Bay bay.